Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Pınar Erbaş Ersoy. Günün en sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız efendim. Hemen başlayalım öne çıkan başlıklarla. Şimdi sosyal medyada başlayan boykot çağrıları siyasetin malum en sıcak başlığı. Ticaret Bakanı Ömer Bolat rakamlarla konuşurken boykotun karşılık bulmadığını vurguladı. CHP lideri Özgür Özel'den Bakan Bolat'a yanıt gecikmedi ve o yeni polemiğe MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de katıldı.
Boykotu bilmeyene bildirdi, duymayana duyurdu. Çok mutluyuz.
Boykot çağrıları ve boykot eylemi vatandaşlarımızın büyük çoğunluğu tarafından adeta boykot edildi.
Çağrı sosyal medyadan gelmiş, CHP lideri Özgür Özel destek vermişti. Siyasette de polemiğe neden olan boykot tartışması yeni günde de devam etti. MHP Genel Başkanı Bahçeli'den de CHP'ye tepki geldi.
Milyonlar halinde çarşıya, pazara, mahalle bakkalına, esnafa, manava, kasaba, alışveriş merkezlerine, restoran gibi, lokanta gibi yerlere gittiler.
Onlar yaptı, ben de destekledim. Aldın eline sepeti, gittin oraya iletişim kampanyası yapmaya. Bütün Türkiye sayenizde duydu.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat bankalar arası kart merkezi verileriyle konuştu. Boykot çağrısının karşılık bulmadığını vurguladı. Özgür Özel'den yanıt gecikmedi.
Dün 28 milyar liralık alışveriş yapıldı. Bu rakam bir gün önce 14 milyar liraydı.
5 günlük bütün dükkanlar kapalı olduktan sonra açılan ilk gün ne kredi kartı kullanılıyormuş, bugün ne kullanılmış? Mart ortalamalarının biraz altında.
MHP lideri Devlet Bahçeli'nin yarın genel merkezde mesaiye başlaması beklenirken boykot çağrıları üzerinden CHP'ye tepki gösterdi. Türk milletinin siyasi sömürgecileri affetmeyeceğini belirtti. Esnafımıza boykot maskesiyle operasyona kalkışmak düşünce hürriyetiyle bağdaşmıyor dedi.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı boykot çağrılarına ilişkin soruşturma başlatmıştı ve o soruşturma kapsamında aralarında oyuncu Cemiyet Üzümoğlu'yla fenomen Bekir Aslan'ın bulunduğu 11 kişi gözaltına alındı.
Boykot çağrılarına karşı başlatılan soruşturma sürüyor. Aralarında bir oyuncuyla fenomenin de bulunduğu 11 kişi gözaltında. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca boykot çağrılarına yönelik nefret ve ayrımcılıkla halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlarından resen soruşturma başlatılmıştı.
Hakkında gözaltı kararı verilen 16 kişiden 11'i yakalandı, 5'i aranıyor.
Gözaltına alınanların arasında sosyal medya hesabından boykot çağrısı yapan ünlü oyuncu Cem Yiğit Üzümoğlu da bulunuyor.
Gözaltındaki bir diğer ünlü isimse sosyal medya fenomeni Bekir Aslan. Fenomen geçen yıl 1 Mayıs'ta çıkan olaylarda tutuklanmış, ardından tahliye edilmişti.
Gözaltına alınan 11 şüpheli Vatan Caddesi'nde bulunan İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Şüphelilerin işlemleri devam ediyor.
Sağlık kontrolünden geçirilen şüpheliler adliyeye sevk edildi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun da boykota ilişkin bir açıklama yaptı. Milletimiz yıkıcı boykot çağrılarına prim vermedi diyen Altun, boykot günü kartla yapılan alışveriş verilerini de paylaştı. Bu verilere göre boykotun uygulandığı çarşamba günü yapılan kartlı alışveriş tutarı bir önceki günün 2 katı.
CHP'nin kayyum ihtimaline karşı karar aldık diyerek duyurduğu olağanüstü kurultayına 3 gün kala kritik bir gelişme yaşandı. CHP'nin eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu adaylık bilmecesine son noktayı koydu.
Aday olmayacağını söylüyor. Hayır, aday değilim diyor.
Aday mı değil mi tartışmaları sürerken olağanüstü kurultaya 3 gün kala net mesaj verdi. Eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu kurultayda genel başkanlığa aday olmayacak.
Birileri beni aday yapıyor ama ben aday değilim diyor.
Kılıçdaroğlu Habertürk yazarı Muharrem Sarıkaya'ya konuştu. Hakkında bazı delegeler ve eski il başkanları tarafından göreve davet başlığıyla imza kampanyası başlatılmıştı. İlk açıklamasında kurultay kimi seçerse doğrusu o olur ifadesini kullanırken adaylığa açık kapı bıraktığı konuşulmuştu. Şimdi ise Özgür Özel'in kurultayda genel başkanlığa tek başına aday olması bekleniyor.
Türkiye İstatistik Kurumu Mart ayının enflasyon rakamlarını açıkladı. Yıllık enflasyondaki düşüş dikkat çekti. Mart ayının zam şampiyonuysa patates oldu. Bakan Mehmet Şimşek'ten de ilk değerlendirme geldi.
TÜİK Mart ayının rakamlarını açıkladı. Yıllık enflasyon TÜFE'de Aralık 2021'den bu yana en düşük oran olarak kayıtlara geçti. Aylık enflasyon %2,46, yıllık %38,10 oldu. Açıklanan son rakamlara göre TÜFE'de aylık bazda en yüksek artış %42,1 ile patateste görüldü. Patatesteki artışı evcil hayvan ürünleriyle şans oyunları takip etti.
Soğan, patates?
Evet.
Soğan mı?
Patates.
İyi, harika.
Patates, soğan, aldığımız kuru yemişler.
Mart ayında en çok ucuzlayan başlıksa %13,18'de hava yoluyla yolcu taşımacılığı olurken çocuk giyim de beraberinde geldi.
Ben Mersin'den geldim buraya, 650 lira otobüs bileti.
Sizce rakam?
Daha önce de 600'e gelmiştim. 50 TL artmış. Ulaşım demek ki daha az.
Yıllık bazda bakıldığında da en büyük artış 80,42 ile eğitimde kaydedildi. Aylıkta ise 3 ana harcama grubunda gıda ve alkolsüz içeceklerde %4,94, ulaştırmada %0,25, konutta %2,1 artış görüldü. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten de enflasyon değerlendirmesi geldi. Piyasalarda son dönemde yaşanan dalgalanmanın enflasyona etkisinin sıkılaşan finansal konularla sınırlı kalmasını bekliyoruz dedi.
Efendim Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde dün akşam Fenerbahçe Galatasaray'a 2-1 yenilerek kupaya veda etti. Ama maç sonu öyle görüntüler yaşandı ki dünyada bile gündem oldu. Sarı lacivertlerin hocası Jose Mourinho, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un burnunu sıktı ve o anlar Kadıköy'deki derbiye de damga vurdu.
Günlerdir beklenen maçta sahne benzerine az rastlanır görüntülerle kapandı. Mourinho'nun burnunu sıktığı Okan Buruk kendini yere bıraktı. Türkiye Kupası çeyrek final maçıydı. Galatasaray Fenerbahçe'yi 2-1'le geçti, tur atlayan tarafı oldu. Ama son düdükten sonra bile kartlar havada uçuştu. Saha kenarındakiler dahil 6 kırmızı 9 sarı kart çıktı. Şaşkına çeviren bu saniyelerse bir anda dünya gündemine girdi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho maç sonundaki gerginlikte Galatasaray'ın hocası Okan Buruk'un burnunu böyle sıktı.
Maç sonu da aynı şekilde birbirimizi tebrik edip ayrılmayı isterdim. Bu şekilde olmadı. Devamındaki tepkisi, fiziksel tepkisini de doğru bulmuyorum ama bu konuda çok fazla uzatmayacağım.
Okan Buruk burnu sıkıldıktan sonra bir süre yerde kaldı. Yabancı basında da geniş yankı uyandıran bu harekete hakem kırmızı kart gösterdi. Portekizli çalıştırıcı şimdi Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'ndan çıkacak, cezayı bekliyor.
Hakkında tutuklama kararı varken tatile gitti ve dönüş yolunda da teleferiğe bindi. Ancak istasyonda kapı açılınca bütün keyfi kaçtı. Polislerle göz göze gelen firarinin yaşadığı şok yüzüne yansıdı.
Doğukan gel. Asayiş Doğukan gel.
Tatil dönüşü teleferiğe bindi ama polis istasyonda beklemedeydi. Ekipleri karşısında gören firari genç bakışlarıyla çok şey anlattı.
24 yaşındaki gencin 45 ayrı dosyadan 4 yıl hapis cezasıyla aranması vardı. Polis Uludağ'da bir otelde tatil yaptığını belirledi. Teleferik istasyonunda beklemeye başladı. Kabin yaklaştıkça gerilim arttı. Firari genç kapının açılmasıyla büyük sürprizle karşılaştı. Polislerle göz göze gelip uzun uzun bakıştı.
Doğukan gel. Asayiş Doğukan gel.
Şaşkınlığı, hüsranı yüzüne böyle yansıdı. Emniyete götürülen firari çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Mardin'de dün akşamüstü yerden göğe uzanan bir hortum çıktı. O kabus ağaçları devirip çatıları uçurdu. Evlerdeki, depolardaki eşyaları oradan oraya savurdu. Yaşananlar film sahnelerini aratmadı.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Bir ucu yerde, bir ucu gökteydi. Devasa hortum karşısına çıkanı yıkıp geçti.
Traktörler zarar görmüş mü?
Ev uçacak sandık, pencerelerin hepsi patladı.
Felaket filmlerini aratmayan görüntüler Mardin'de kaydedildi. Derik'te dün akşam üzereydi. Hızla büyüyüp evlere doğru ilerleyen hortumu görenler hem korktu hem de panikle kayda girdi.
Sesler geldi, garip garip sesler. Çıktı, hortum çıktı. Bu direkler kalkıp iniyordu.
Direkler, ağaçlar devrildi. Konteynerlar, çatılar uçtu.
Burası da caminin çatısı. O da uçmuş.
Hortuma kapılan tavuklar öldü.
Traktörler çatının altında kalmış.
Çok sayıda evin ve deponun hasar gördüğü facia neyse ki can kaybı olmadan sonlandı.
İçeride eşyalar yer değiştirmiş.
Bursa'daki otelini satmış ama iddiasına göre parasını alamamıştı. Dolandırıldım diyen o adama otelin yeni sahiplerinden cevap geldi. Asıl mağdur biziz dediler ve bakın neler anlattılar.
Malımız gasp edildi, dolandırıldı.
Bu iddialar tamamen asılsızdır.
Biri dolandırıldım dedi, can güvenliğinden endişe ettiğini söyledi.
Bir de o da yetmiyormuş gibi ölüm tehditleriyle karşı karşıya geldik.
Hayır canım, olur mu öyle şey ya? Hani vicdanı olan bir insan kimseyi tehdit etmez.
Öteki asıl mağdur biziz deyip tüm iddiaları reddetti.
Ailesiyle birlikte bizi tehdit etti, tehditler savurdu.
Her şey Nurettin Oğlakçı'nın Bursa'daki otelini satmak istemesiyle başladı. İddiasına göre bir müşterisi otele talip oldu ve taraflar rakamda anlaştıktan sonra soluğu noterde aldı.
Miktar yüklü olduğundan dolayı bankada ödeme yapacağız dediler. İlk önce noterde işimizi bitirelim, sonra bankaya gidelim dediler.
Ama gelin görün ki noter çıkışında işler karıştı.
Diyorlar banka manka yok. Nasıl banka yok?
Bu iddiaları asla ama asla kabul etmiyoruz. Devir işleminden sonra bu şahıs bizden Ekstra bir para talep etmiştir. Talebini reddedince bizi tehdit etmiştir.
Pazarlık aşamamız 15 milyon liraydı.
Özellikle bu süreçte otelin yeni sahipleri Nurettin Bey'in sürekli oteli bastığını ve tehditler savurduğunu iddia ediyor.
Oteli ilk satın aldığımız zamanlarda bu şahıs bize bir baskı kurmaya çalıştı.
Bu da işte o baskının görüntüsü. Oğlakçı ile eşi gece saatlerinde otele gelip resepsiyonistle böyle tartıştı. Oda kokusunu fırlatmaya kalkıştı.
Sülaleyi söndürürüz diyorlar. Sülaleyi komple kaldırırız diyorlar ya.
Satılık otel tartışmasında son söz yargıda.
Ankara'da yaşayan bir kadın 6 aylık birikimiyle altın bilezik almak istedi ama iddiaya göre kuyumcunun bilezik teslimi için verdiği kartvizit kayboldu. Kartı bulan iki kadın bileziği kendilerininmiş gibi o kuyumcudan gidip aldı.
İlk kez gördüğümüz kişiler, en ufak panik, en ufak tereddüt içerisinde kimsenin yoktu. Kartı verdiler, bileziği aldılar ve gittiler. Oldukça soğukkanlılar.
Kart viziti verdiler, bileziği aldılar. Buraya kadar her şey normaldi ama tek sorun o iki kadının aslında hırsızlık yapmasıydı.
Ankara'da yaşayan Seyfettin Döner'in eski eşinin başına geldi olay. 35 yaşındaki kadın 28 Mart tarihinde altın bir bilezik almak istedi ve kuyumcunun yolunu tuttu.
Genç anne 13 gram 22 ayar bilezik için kuyumcuya sipariş verdi. Ücretini de ödedi. Bileziğinin bileğine göre yapılması için de anlaştı. Siparişinin teslim alınması için de kuyumcu tarafından kendisine bir kart vizit verildi.
Bilezik de kolun ölçülerine uymadığı için tekrar yapılması için atölyeye gönderilecekmiş. Verdikleri kartın arkasına bir isim soyisim yazabilirlerdi, TC yazabilirlerdi.
Genç kadın 2 Nisan günü 14 yaşındaki kızından bileziğini teslim almasını istedi ve işte bu kart viziti küçük kıza verdi. Ancak iddiaya göre küçük çocuk yolda bu kart viziti düşürdü.
Kızım kartı kaybettikten 10 dakika sonra iki tane bayan, kartı bulan bayan geliyor kuyumcudan direkt kart verip bileziği alıp gidiyor.
İddiaya göre iki kadın bu kart viziti yolda buldu. Sonrasındaysa bu kuyumcuya geldiler ve sanki o bilezik kendilerininmiş gibi teslim alıp sonrasındaysa kayıplara karıştılar.
35 yaşındaki kadının maddi hasarı yaklaşık 45 bin lira. Hemen o kadınlardan şikayetçi oldu. Tek isteği onların bir an önce yakalanması.
Allah'ından bulsunlar ve o parayı nasıl yiyeceksin?
Volkan Konak'ın sahnede ani ölümünün ardından geç müdahale edildiği iddiaları ortaya atılmıştı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı o iddialara yanıt verdi bugün. Yapılan açıklamada ambulansın olay yerine 8 dakika içinde ulaştığı belirtildi.
Sahnede kalp krizi geçirmiş, zamansız gidişi milyonların yüreğinde derin yaralar açmıştı.
Nasip olup da görmezsem o günü, ölürsem kurtuluştan önce, yani ki öyle de görünüyor.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı Volkan Konak'a yapılan müdahaleyle ilgili videoyu paylaştı. Karadeniz'in güçlü sesi Kuzey'in oğlu lakaplı Volkan Konak 4 gün önce sahnede kalbine yenilmişti. Ani ölümü geç müdahale edildiği iddialarını da beraberinde getirmişti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı ise ambulansın 8 dakika içinde olay yerine ulaştığını belirtti ve bu videoyu paylaştı. Saat 23.29'da yapılan çağrının ardından sağlık ekipleri saat 23.37'de olay yerine geldi. Ambulans ve ekipler tam donanımlıydı denilen açıklamada müdahalenin protokollere uygun gerçekleştirildiği belirtildi. 58 yaşında hayatını kaybeden sanatçının 6 yıl önceki konserinde söylediği sözlerse yürekleri dağladı.
Eğer baba tarafına uysam 58'de ölmüştüm yani. Yaz beni yarim.
Muğla'ya uzanacağız şimdi. Aç kalan domuz sürüsü şehre inip karınlarını doyurduktan sonra caddeleri, sokakları turladı. Rize'de ise dereye düşen domuz kendi kendine kıyıya çıkmayı başardı.
Hepsi salına salına dolaştı, domuz sürüsü sokaklarda fink attı. Muğla Fethiye'de aç kalan yaban domuzları yiyecek turuna çıktı.
Hadi Marmaris'e sağa sola indi de.
Karnını doyuran 10 hayvan caddede turladı. Bu adam ara sokakta gördüğü sürüyü korkutup kaçırmaya çalıştı. Bazıları o anları kayda alırken hayvanlar gözden uzaklaştı. Rize'de ise dereye düşen domuz suda çırpındı. Sürüklenen hayvan bir süre uğraşıp çıkmayı başardı.
Osmaniye'de film senaryolarına taş çıkaran bir olay yaşandı. Bir adam sanayiden çaldığı otomobille soyguna gitti. Hilti ve çekiçle duvar delip kuyumcuya girdi. Amacına ulaşınca da çaldığı otomobili götürüp yerine bıraktı.
Bir arkadaşımızın dükkanından arabayı çalmışlar. Gitmiş çarşıda da bir kuyumcu dükkanını soymuşlar.
Çaldığı otomobille soyguna gitti, duvarı delip kuyumcuya girdi. Seri hırsızın son hamlesi ise herkesi şaşkına çevirdi.
Ana kasalarına ulaşamamışlar. Dışarıda olanlardan toplamışlar.
Akıl almaz olay gece saatlerinde Osmaniye'de yaşandı. Hedefinde bu kuyumcu dükkanı olan hırsız önce sanayiye gidip bir iş yerinin önündeki bu otomobili çaldı.
Bir süre sonra kuyumcunun önünde belirdi. Alarm kutusunu söktü. Ardından da çifte afette hasar alan caminin merdivenlerine ilerledi. Amacı dükkanla merdiven boşluğu arasındaki duvarı delip içeri girmekti. Planını adım adım ilerletti. Hilti ve çekiçle duvarı kırıp içeri girdi. Vitrindeki altınları çaldı. Ama işi daha bitmemişti. Direksiyonu bu kez aracı çaldığı adrese çevirdi.
Camiye çıkan merdivenden hali böyle gelmişler. İlti, ondan sonra çekiç, ondan sonra girmişler.
Otomobili aldığı yere bıraktı, kaçarak gözden kayboldu. Dükkan sahibi ise soyulduğunu mesaiye geldiğinde öğrendi.
Sabah geldiğimde alarmın çalışmadığını gördüm. Dışarıdaki alarm kutusunun söküldüğünü fark ettim. Emniyet teşkilatına haber verdim.
Yaşanan hırsızlık esnafı da tedirgin etti.
Dükkanımıza kamera taktırıyoruz. Tedbir alalım, önlem alalım diye.
Efendim, ABD Başkanı Trump bir kararname ile dünya düzenini değiştirdi. Bütün ülkelere astronomik gümrük vergileri koyup resmen ticaret savaşı başlattı. Kararname Çin'den Vietnam'a birçok ülkeyi yaktı. Ama en az hasarı İngiltere ve Türkiye aldı.
My fellow Americans,
Bugün Kurtuluş Günü. 2 Nisan 2025, Amerikan endüstrisinin yeniden doğduğu ve Amerika'yı yeniden zengin yaptığımız gün olarak hatırlanacak.
going to make it wealthy, good and wealthy.
Dünyaya resmen ticaret savaşı açtı, tüm ülkelere gümrük vergisi yağdırdı.
In a few moments, I will
Dünyanın dört bir yanındaki ülkelere karşılıklı gümrük vergisi uygulamasını öngören tarihi bir kararname imzalayacağım.
ABD Başkanı Donald Trump dünya düzenini değiştirecek çılgınlığını yaptı. Karşılıklı gümrük tarifelerinin uygulanmasını öngören kararnameyi imzaladı.
make America great again.
Amerika'yı yeniden büyük yapacağız. Vergi sistemimizi güçlendirecek, ekonomiyi canlandıracağız.
Elinde tabloyla kameraların karşısına geçti. Avrupa Birliği ülkelerine %20, Japonya'ya %24, Hindistan'a %26 vergi getirdi. Çin'e hiç acımadı.
If you look at that,
İlk sırada Çin, %34'lük indirimli bir karşılıklı tarife uygulayacağız.
Trump ucuz iş gücüyle öne çıkan iki ülkeyi ise adeta yaktı. Kamboçya'ya %49, Vietnam'a %46 vergi çıktı. Türkiye, İngiltere ve Avustralya ise %10'la en düşük vergi diliminde. Ama hepsi bu değil. ABD Başkanı bir darbede dünya otomotiv sektörüne vurdu. Artık ithal otomobiller ABD'ye %25 gümrük vergisiyle girecek.
the golden age of
Amerika'nın altın çağı olacak. Daha güçlü geri döneceğiz.
Kararın ardından Trump'ın konuşmasından sonra küresel piyasalarda sert hareketler yaşandı. Hisse senedi düştü, altınsa rekor tazeledi.
Ve altın Trump'ın yeni gümrük vergilerinin ardından rekor kırdı. 24 ayar gram altın 3880 lirayı gördü efendim. Bahsetmiştik zaten haberde de yeni evlenecek çiftler de altın tercihlerini değiştirmeye başladı.
Genelde yatırım yapıyor musunuz altına?
Yapmaya çalışıyoruz.
Bileziğe yapıyorum şu anda. Hem aksesuar olarak kullanıyorum hem de zaman içinde kâr ediyorum tabii ki.
Piyasalarda yine Trump rüzgarı esti. Altın rekor üstüne rekor kırdı. Gram altın 3880 lirayı gördü.
Her gün takip ediyorum, hiç kaçırmıyorum. Daha yükseleceğini düşünüyorum.
Ufak ufak birikimlerimi yapıyorum. Akabinde gelip altına çeviriyorum.
Altın fiyatları ABD Başkanı Trump'ın yeni vergilerinin ardından rekor serisini sürdürdü.
Trump yönetime geldi geleli her yaptığı hamlede altına bir darbe geliyor ve yukarıya doğru çıkıyor.
Ons altın Trump'ın açıklaması sonrası rekor seviyeyi 3168 dolara taşıdı. Böylece sarı madendeki bu yükseliş yılbaşından bu yana %20'yi aştı.
Bu yükselmenin devam edeceğini de düşünüyorum.
Saatlerimiz 16.10 ve 24 ayar gram altın 3870 liradan alıcısını buluyor.
Mecbur alacağım çocuklara. Yapacak bir şey yok.
Altındaki bu yeni zirve düğün sezonu yaklaşırken tüketiciyi zorluyor. Öyle ki evlenecek çiftler alyans alırken iki kez düşünüyor.
Biz alırken zorlanmıştık açıkçası ama evleniyorsunuz yani sonuçta.
Düğün mevsiminde bu fiyatların bir %20 daha üstü olabilir. 3-4 gramlık alyanslarımızı 1,5 grama kadar, hatta 1 grama kadar çektik.
Üstelik uzmanlar altındaki bu yükselişin devam edeceğini söylüyor.
Altın güvenilir bir liman. Paralarını açıkta bırakmasınlar, altınlarını alsınlar.
Şanlıurfa'ya uzanacağız şimdi. Kanalizasyon çalışmaları sırasında göçük meydana geldi ve 4 işçi toprak altında kaldı. Zamanla yarışan ekipler yaralı işçilere saatler sonra ulaştı.
Hepsi var gücünü kullandı, omuz omuza verip toprağı elleriyle kazdı. Göçük altında kalan işçiler için zamanla yarışıldı. Şanlıurfa'da işçiler kanalizasyon çalışması için mesaiye başlamıştı. Saatler sonra korkunç bir şey oldu. Kazı yapılan noktada göçük meydana geldi. Toprak yığınları üzerlerine aktı. Faciayı görenler yardıma koştu. Ekipler vatandaşlar omuz omuza verdi. İş makinelerinin giremediği yerde eller kullanıldı.
Toprak altında kalan 4 işçi saatler sonra kurtarıldı. 4'ü de tedavi altına alındı.
13 yaşındaki Elif ailesinin dünürleri tarafından kaçırılmış zavallı çocuğun başına gelen Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programına konu olmuştu. Acılı annenin yüzü bugün güldü. Elif bulundu.
Her şeyi böyle güzel planlamışlar bunlar. 13 yaşındaki çocuğa göz koymuşlar. Yediğim içtiğim zehir 2 aydır belli. Bayramı da çocuğumsuz geçirdim.
Bayramı zehir, günleri kabusu oldu. 13 yaşındaki biricik kızı dünürleri tarafından kaçırıldı. 2 aydır ne bir ses duydu ne haber aldı.
Benimle hiçbir şekilde görüşmüyorlar. Haber gönderiyorlar. Ya bu bizim artık namusumuz oldu. Hiçbir şekilde vermeyeceğiz. Bu bizim gelinimiz diyorlar.
Çekmeköy'de yaşayan Göfer Gülmez'in kızı Elif daha 13 yaşındaydı. Okula gidiyor, gelecek hayalleri kuruyordu.
7. sınıfa gidiyordu. Ya çocuk bu. Anne saçımı kestireceğim dedi. Çıktı.
Ama gidiş o gidişti. Elif bir daha geri dönemedi. Annesi polise kayıp başvurusunda bulunduğunda acı gerçekle yüzleşti. Çünkü Elif'i dünürleri kaçırmıştı.
Tanıdığımız insanlar, evimizin içine girip çıkan insanlar ama ne bileyim ben çocuğuma göz koyduklarını, aklını yıkadıklarını hiçbir zaman için sezmedim. Kaçıran kişi 19-20 yaşlarında, adı Fikret. Ailesi de bunun içerisinde.
Neyse ki çileli bekleyiş bugün bitti. Anneye müjde Show TV'de yayınlanan Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında verildi.
Sevgili kızın Elif'i bulduk.
Elif Mersin'de bulundu.
Ya ben de sana sarılayım. Valla kendim kızım bulunmuş gibi oldum, yemin ederim.
İstanbul'da büfecilik yapan Rizeli Yıldıray İpek internette gördüğü ev maketlerinden çok etkilendi ve ben bunu gerçek malzemeden yaparım dedi. Çimento ve alçı kullanarak Rize evleri inşa etti. Yeni hedefi ise Mimar Sinan'ın eseri Süleymaniye Camii'nin minyatürünü yapmak.
Sen tipik Rizelisin.
Tam tipik Rizeliyim. Eşimi de kaçırdım zaten.
Nasıl yani?
He.
Ne kadar zamanını aldı bu cami?
4 ay. 4 ayım aldı. Gece gündüz çalıştım. Ramazan'da sahurda bile 2 saatimi buna verdim.
Memleket nere?
Rize. Göründüğü gibi <laughs> yazıyor yani. Açıklamaya gerek yok.
Yıldıray İpek internette gördüğü bir modeli, bir maketi çok beğendi. Ve aynısını yapmak istedi ama Rize usulüyle. Nasıl?
Gerçek harç, tuğla, beton ve ahşap kullandı. Rizeli adamdan ne beklersin?
Rizeli adamdan ne olur? Ya müteahhit olur ya çaycı olur. Geçmişte bir hobi maceram var. Küçükken de köyde ufak tefek evler yapıyordum. Bir anda karşıma sosyal medyadan minyatür çıkınca genellikle ahşap ve maket alçı işçiliği çok olduğu için ben olan dışına kaçmak istedim. Gerçek bir yapının küçük versiyonu olarak hani tuğlasından tut beton kirişlerinin içindeki demirlerine kadar tuğla kullandım. Beton işçiliği var. Kaldırım taşı minyatür tarzında yapay çim, alçı ve içinde ahşap işlemeleriyle mihrap, minber, kürsüsünü yaptım. Kubbeyi de taştan ördüm. Mimar Sinan usulü yaptım. Taştan döndüm, ortaya kilit taşıyla oturttum onu. Ha bunu ben yaptım. Ha bunu da ben yaptım. Ha bunları aldım da. Ha bunun içine döküyorsun.
Ha.
Ondan sonra öyle tuğla çıkıyor. Ha da bu alçıdır.
İçinden.
Bu da boyası. Onu yapıyorsun, döküyorsun buna, peteğin üzerine koyuyorsun, kuruyor, oluyor tuğla.
Kün. Bir sonraki proje ne demiştin?
Süleymaniye Camii'ni yapacağım. İçindeki dekorasyondaki camdaki kasnaklar ceviz ağacı. Ben ceviz kütüğünü alacağım. Öyle tahta falan yok.
Ne kadar zamana bitireceksin onu?
Bir yıl falan sürer.
Yıldıray kardeşim bir bağa dön bakayım.
Döndüm sağa.
Memleket neresi?
Rize.
İnanmıyorum sana.
Nasıl inanmıyorsun yazıydı. Eşimle nişanlandık. Bir sene sonra düğün falan dediler. Ben dedim bir sene o orada ben burada. Sonra bindim otobüse gittim. Aldım onu getirdim otobüse bindim ama babası bana demedi ki akşam kızımı eve getir. Ben de getirdim İstanbul'a, ondan sonra dediler kaçırdım kızı. Dedim ben yine geri getirecektim zaten. Sonra dedi yok kalsın falan, öyle kaldı.
Kardeşim babası verdi kızı. Daha ne diye kaçırıyorsun kızı?
Ola kaçırdı dedi, ben getirdim onu İstanbul'a, bana dedi kızı kaçırdın. Dedim zaten benimdi.
Show Ana Haber'in sonuna geldik efendim. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle biz burada karşınızda olacağız. İyi akşamlar.